Koalalar ilk bakışta sakin ve yavaş canlılar gibi görünür. Ancak bu hayvanların biyolojisine biraz yakından baktığınızda son derece sıra dışı ve hassas bir tasarımla karşılaşırsınız. Koalalar hayatlarının neredeyse tamamını ağaçların üzerinde geçirir. Yere inmeleri hem nadirdir hem de onlar için ciddi bir risk oluşturur. Bu yüzden vücut yapıları tamamen ağaç yaşamına uyumlu şekilde şekillenmiştir. Ellerinde ve ayaklarında iki parmak diğerlerinden ayrıdır. Bu sayede bir insanın baş parmağı gibi kavrama yeteneğine sahiptirler. Güçlü pençeleri ve kaslı ön kolları saatlerce aynı ağaçta asılı kalmalarını sağlar. En şaşırtıcı özelliklerinden biri parmak izleridir. Koalaların parmak izleri insan parmak izleriyle neredeyse birebir aynıdır. Hatta adli incelemelerde koala parmak izleri ile insan parmak izleri mikroskop altında bile ayırt edilmekte zorlanabilir. Bu özellik primatlar dışında neredeyse hiçbir canlıda görülmez. Koalaların beslenme sistemi ise başlı başına bir mucizedir. Neredeyse sadece okaliptüs yaprağı yerler. Bu yapraklar çoğu canlı için zehirli ve besin değeri çok düşüktür. Buna rağmen koalalar bu yapraklarla hayatta kalabilir. Çünkü sindirim sistemlerinde toksinleri parçalayabilen özel bakteriler bulunur. Dahası koalalar her okaliptüs yaprağını yemez. Yüzlerce tür arasından sadece belirli ağaçları ve hatta o ağacın belirli yapraklarını seçerler. Yapraklardaki zehir oranını ayırt edebilen nadir canlılardan biridir. Bu düşük enerjili beslenme koalaların yaşam tarzını da belirler. Günde ortalama on sekiz ila yirmi saat uyurlar. Bu bir tembellik değil, hayatta kalma stratejisidir. Gereksiz hareket etmek enerji kaybı anlamına gelir. Bu yüzden koalalar son derece sakin, kontrollü ve tasarruflu bir yaşam sürer. Koalaların beyni vücutlarına oranla oldukça küçüktür. Bu durum genellikle yanlış anlaşılır. Küçük beyin zayıf bir canlı demek değildir. Aksine koalalar karmaşık davranışlara ihtiyaç duymayan, sabit ve verimli bir yaşam için programlanmıştır. Enerji harcamayan, risk almayan ve çevresine uyum sağlayan bir yapıdadırlar. Koala yavruları doğduklarında son derece küçüktür ve gelişimleri aylarca sürer. Ancak yavrunun hayatta kalabilmesi için çok özel bir süreç gerekir. Okaliptüs yaprağını sindirebilmek için gerekli bakteriler yavruda doğuştan yoktur. Bu bakteriler yavruya annesi aracılığıyla aktarılır.
Bu süreç olmadan koalanın yaşamını sürdürmesi mümkün değildir. Yani koalanın hayatı daha doğduğu anda hassas bir biyolojik planla devam eder. Koalaların dişleri de dikkat çekicidir. Dişleri zamanla aşınır ve yenilenmez. Bu nedenle dişler işlevini kaybettiğinde koala beslenemez hale gelir. Bu durum yaşam süresini doğal olarak sınırlar. Yani koalanın ömrü bile baştan sona belirlenmiş biyolojik sınırlar içinde ilerler. Tüm bu özellikler bir araya geldiğinde şunu görürüz. Koalalar rastgele oluşmuş canlılar değildir. Ağaçta yaşamak, zehirli yapraklarla beslenmek, minimum enerjiyle hayatta kalmak ve bu sistemi kusursuz şekilde sürdürebilmek son derece ince ayarlanmış bir denge gerektirir. Bu denge, doğadaki canlıların bilinçli bir ölçü ve düzenle var edildiğini açıkça gösterir. Bu kusursuz uyum, Allah'ın yaratışındaki hikmetin ve kudretin canlı bir örneğidir. Her hafta aklına ve kalbine dokunan videolar için abone olmayı unutma.